Berlin Potsdam Meydanı'ndaki Berlinale Palast, Şubat ayında inanılmaz bir değişim yaşıyor. Bu yılda Berlinale'nin açılışı nedeniyle kırmızı halıdan ünlü isimler geçecek. Catherine Deneuve, Penelope Cruz, Richard Gere ve Robert Pattinson bu isimlerden sadece birkaçı. Berlin yıldızları seviyor, yıldızlar da Berlin'i. Yıldızların hayranları uyku tulumlarını çoktan hazırladı. İstedikleri tek şey festival filmlerine bilet alabilmek. Biletlerin bir kısmı internet üzerinden satılıyor ama çoğunluğu gişede gösterimden üç gün önce satışa çıkıyor. Bu da kuyrukta beklemek demek.
I went really early, so I was three hours, but I was like at the front of the queue.
Üç saat sıra bekledim ama buna değdi.
Berlin has its own feel, it has its own energy, and so that also gets translated into the film festival.
Berlin kendine özgü enerjisini yayıyor. Bu da festivale yansıyor.
Ja, es ist so ein ganz anderes Kinogefühl.
Bu çok farklı bir sinema duygusu.
Es ist nicht so mit Popcorn, sondern einfach Filminteressierte kommen zusammen.
Patlamış mısırla film izlemek isteyenler değil, gerçek sinema severler geliyor.
Patlamış mısır yok ama Berlinale'nin programında yemek özel bir yer tutuyor. Önce yemeğin etrafında döndüğü bir film var. Ardındansa Berlin'in yıldızlara sahip aşçılarının hazırladığı harika yemekler servis ediliyor. Berlinale partilerini de unutmamak gerek. Partiler kentin dört bir yanına dağılmış durumda. Film sektöründe çalışanlar burada buluşuyor. Sloganları görmek ve görülmek. Ünlülerden imza almak isteyenler için güzel bir fırsat. Sadece küçük bir engel var. Partiler için davetiye gerekiyor. Ya da bazıları davetiye olmadan içeriye girmeye çalışıyor. Ancak dikkat, Berlinale sırasında Berlin caddeleri buzlu oluyor.